Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize mutlu haftalar. Ve Erfelek'te beklenen kar nihayet yüzünü gösterdi. Şu an ilçe merkezi bembeyaz. Umuyorum ki köyler daha güzel, daha fazla kar var köylerde. Şöyle ilçe merkezinde sabahın erken saatlerinde kısa bir gezinti yapalım. Ama çok da soğuk var arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Acayip soğuk var. Evet, bugün günaydın İsmet abi. Evet, bizleri izleyen tüm dostlara günaydın. Kenan Öztürk, İbrahim Kambur, Ecrin, Okan, Elif, Karagül, Cevdet Yıldırır, Ziya Suel, Yunus, Emre Aksoy, Ertuğrul Özkaya, günaydın başkanım, Turgut Gökmen, Kenan Yaşayancan, Tayfun Özyılmaz, Bahattin Yeşil, Kenan Öztürk, Erkan Erzurna, Kasım Şimşek, Kenan Yaşayancan dedik. Arkadaşlar ellerim dondu. Acayip soğuk var. Evet, köylerde daha çok kar olduğu söyleniyor. Biz de yine bugün Ayancık'a gideceğiz. Ayancık'tan manzaralar kaydedeceğiz sizler için. Hastane yokuşu. İnşallah birkaç gün daha bu kar yağışı devam ederse Erfelek Barajımızdaki su seviyesi de yükselmiş olur. Günaydın Hasan abi. Buraya da BİM açıldı. Gördüğünüz gibi. Günaydın. Günaydın abi. Şimdi şöyle bir bakalım. İstanbul'dan Erfelek'e selamlar demiş Arif Demirkol. Hızlı hızlı okuyorum arkadaşlar isimleri, kusura bakmayın. Ercan Çelikkaya, Safi Yalçınkaya, İsmail Evci, Nevzat Kapkara, Hanife Özdağ izliyor. Selahattin Ateş, Hasan Fehmi Aydın, Bakkal Hasan da izliyor bizleri şu an. Niyazi Karasu, Ferhat Namlı, Deniz Çökeren, Mehmet Usta izliyor. Ramazan Akyol. Asıl manzaraları köyden kaydedeceğiz bugün. İnşallah. Ayancık'a gideceğiz. Ayancık yolu boyunca muhteşem görüntüleri sizlerle buluşturacağız inşallah. Abi şu manzaraya bir bakar mısınız ya? Muhteşem manzara, muhteşem. Şu an 217 kişi izliyor bizleri. Videomuzu izlerken paylaşalım değerli takipçilerimiz. Lütfen paylaşalım. Mine Sevil Karaçetin, Rasim Şentürk, Gül Geymiş, Güven Baş, Emin Aydın, Hayati Yaşar, Muhittin Zeynep Öz, Sedat Kahveci, Muhammed Öztürk, Kadriye Ay, Semiye Tekneci, Kalmak, Cafer Korkmaz, Güven Baş. Abi normalde kar yağdığı zaman bu kadar soğuk olmaması lazım ama neden bugün bu kadar soğuk bilmiyorum. Acayip soğuk var, acayip buz gibi. Şimdi Musa Can Meydanı'na doğru gidiyoruz. Musa Can Meydanı'na doğru da gidelim bir. Şöyle. Semiye Tekneci Kaymak, Coşkun Öztürk, Ramazan Ak, Hamdi Söyleyen, Emin Aydın. Şöyle hızlı hızlı bir okuyayım isimleri ben de. Günaydın kardeşim. Hayırlı günler. Engin Öztürk, Mustafa Yeşil, Ramazan Akyol, Doğan Can Al izliyor bizlere. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı. Günaydın Doğan Can. Sedat Uğur, Ertan Sezer, Şeref Çalışkan, Beyhan Yenigün. Kardeşim günaydın.
Abi günaydın.
Arabanın kapısını açamadım ben demin. Donmuş.
Ben de şimdi bak açarken dikkat edersen tık sesini duydun değil mi?
Aynen, anahtar girmedi, ben de zorlamadım.
Tamam. Aynen öyle.
Hayırlı günler, hayırlı haftalar.
Teşekkür ederim. Sana da hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum.
Hadi bakalım.
Kar yağmaya devam edecek mi daha?
İnşallah. <laughs> Mehmet Yıldırım, Şenol Döngel de izliyor. Bizim Sinop Erfelekli sanatçımız Şenol Döngel. Muhteşem sesi var. Şenol Döngel'i mutlaka dinleyin. YouTube'a girin. Şenol Döngel yazın. Mustafa Dağcı da izliyor. Çok değerli Dağcı İnşaat. Mustafa Dağcı abime sevgilerimi gönderiyorum. Değerli takipçilerimiz. Mustafa Dağcı abim de bize bayağı destek oluyor her konuda. İsmail Töngel, Özlem Elektrik de bizleri izliyor. Günaydın Çetin abi. Paça var mı? Tamam.
Cevdet Pekcan, Bayrambaş, Kasım Şimşek. Eyvallah Kasım. Mehmet Usta, Ramazan Akyol dedik. Kurşun Bilal, Semiye Tekneci Kaymak, Mevlüt Karakuş.
Bizim buradan gazete.
Günaydın abi, hayırlı günler.
Günaydın saygılar. Günaydın kardeşim.
Abi maşallah giyinmişsin tam teşkilat. Sana ne olur?
Traktörle geldik köyden.
He?
Traktörü,
Traktörle geldik.
Kar var mı abi köyde yollarda?
Var var.
buradan fazla.
Allah Allah.
Vallahi fazla.
Kızılcaelma'da vardır yarım metre.
Evet.
İnşallah olsun abi.
Yarım yok da 30 santim var.
Oh oh oh. Hadi iyi günler.
Hadi.
Bu şartlar.
Mustafa Dağcı, hayırlı sabahlar Mustafa abim. İstanbul'a geleceğim Mustafa abi 2 hafta sonra. Güvenbaş, Semiye Tekneci, Cafer Korkmaz, Kadriye Ay, Muhittin Zeynep Öz, Hayal Yaşar, Emin Aydın, Güvenbaş, Mine Sevil Kara Çetin, Rasim Şentürk, Ercan Çetinkaya dedik. Şahin Yelkenci, Semiye Tekneci, Nazım Keskin, Güvenbaş, Şahin Yelkenci, Mustafa Dağcı. Aynen Mustafa abi çok soğuk. Turgut Gökmen, Emin Aydın, Hamdi Söyleyen, Gülşah Kara, Ramazan Ak, Erkan Karataş, Coşkun Öztürk, Hüseyin Ercan, Mustafa Yılmaz, Güvenbaş, Gülay Nihat Özgenç, Cemile Kemal Ünal, Tekin Özdemir, Mahmut Öncek, Sinoplu Hasan, Zelike Öztürk, Şenol Döngel, Murat Döngel, İbrahim, Ezgi, Ramazan Yılmaz, Sedat Kahveci, Sinoplu Fiko, Cevdet Pekcan, Gülay Nihat Özgenç, Suat Baş, Erol Şentürk, Yaşar Deveci, Bülent Kocakoyun, Şaban Işık, Celal Karakuş, Hasan Çalışkan. Günaydın gençlik. Şöyle şuraya da bir zoomlama yapalım. Evet. Şöyle. Bahri Özdemir izliyor. Fatma Arabacı, Semiye Tekneci, Tülay Cafer Korkmaz, Murat Çetin, Cahit Başar, Anıl Akdoğan. Evet arkadaşlar, Erfelek'ten kısa bir canlı yayın yaptık yine sizler için. Videomuzu da izledikten sonra paylaşalım değerli izleyenler.
Nezo Demirbaş, Habibe Çay, günaydın. Sinoplu Fiko, Cemalettin Karatepe, Nazmiye Arabacı, Semiye Tekneci, Müzeyyen Gürses, Yılmaz Çilek. Evet arkadaşlar. Cafer günaydın Muzaffer abi, nasılsın? Yukarıda kar var mıdır? Değil mi? Bu arka yola çıkma acaba? Yeniçam Ayancık'a giden yol. Değil mi? İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Nur Ceylan, RT Tanrıöver, Durmuş Karakurt, Hasan Sarı. Evet, emekçilerimiz iş başında. Emekçiler görev başında değil mi?
Evet. Güzel çek.
Evet değerli takipçilerimiz, kaydımızı burada sona erdiriyorum. Erfelek Güncel Haber sayfamızı, Instagram sayfamızı, ayrıca ben YouTube hesabı açtım kendime Erkan Aksu diye. YouTube hesabımızı da beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz değerli takipçilerim. Sizlerden de isteğim buydu. Kar var mı? Nereden geldin? Yemin et. Var mıydı kar çok?
Yarım metre kar var.
Yemin et.
Vallahi.
Zincir takmadın mı?
Zincirleri çıkardım şimdi.
İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Hadi İstanbul'a selam.
Hadi kolay gelsin. <coughs> Evet değerli takipçilerimiz. Yayını burada sona erdiriyorum. Videomuzu izledikten sonra paylaşalım. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza, takipçilerimize Şirin ilçemize Erfelek'ten selamlarımızı gönderiyoruz. Muhittin Özgenç, eyvallah. Bağcılar'a selam. Derya Demirel, neymiş Ali Uyanık, Fatma Özdemir. Evet arkadaşlar, hepinize Erfelek'ten sevgiler, selamlar.